Selamlar. Bugün sizin için hazırladığımız üst ekstremite kinezyolojisi sunumundaki bilgilere şöyle bir yakından bakacağız.
Evet, omuzdan başlıyor, parmak uçlarına kadar iniyor, değil mi? Bayağı kapsamlı bir sistem.
Aynen öyle. Bu harika sistem nasıl çalışıyor? Hareketlerin temeli ne? Bu karmaşık mekanizmanın sırları neler? Hep birlikte sizin sağladığınız kaynaklar üzerinden çözmeye çalışacağız.
Tamamdır.
Başlamak için belki şeyden girebiliriz. Hani şu hareketleri tanımlarken kullandığımız temel düzlemler ve eksenler var ya.
Olur, olur, iyi bir başlangıç noktası. Şöyle düşünelim. Vücudumuzun hareketlerini tarif etmek için kullandığımız aslında görünmez duvarlar ve çizgiler var.
Hı hı.
Üç tane ana duvarımız, yani düzlemimiz mevcut. Sagital, bu vücudu tam ortadan sağ ve sol diye ayırıyor gibi düşünün. Sonra frontal var, ön ve arka olarak ayırıyor. Bir de transvers, yani üst ve alt.
Tamam.
Her harekette işte bu düzlemlerden biri üzerinde ve bir eksen etrafında dönerek gerçekleşiyor aslında. Mesela kolunuzu öne doğru kaldırdınız, bu fleksiyon hareketi sagital düzlemde oluyor.
Anladım.
Ya da yana doğru açtığınız kolunuzu, abdüksiyon dediğimiz hareket, o da frontal düzlemde gerçekleşiyor. Yani bu hareketleri daha net, daha bilimsel anlamamızı sağlıyor.
Güzel, bu temel çerçeveyi anladık sanırım. O zaman kaynaklarda da epey detaylı anlatılan omuz kompleksine geçelim mi? İlk bakışta biraz göz korkutucu sanki.
Öyle öyle, haklısınız. Oldukça kalabalık bir bölge. Omuz dediğimiz yapı, köprücük kemiği yani klavikula, kürek kemiği skapula ve kol kemiği humerus, bunların bir araya geldiği, içinde birden fazla eklem barındıran bir yapı.
Evet.
Ama bence en büyüleyici mekanizmalardan biri, kaynaklarda da geçen skapulotorasik ritim.
Skapulotorasik ritim. Kulağa ilginç geliyor.
Şöyle ki, kolumuzu tamamen yana yukarı kaldırdığımızı düşünün, hani 180 derece abdüksiyon, genelde sanırız ki hareket tamamen omuz ekleminden, yani glenohumeral eklemden geliyor.
Evet, mantıken öyle gibi.
Ama işin aslı öyle değil. Hareketin tam üçte biri, yani yaklaşık 60 derecesi, kürek kemiğinin göğüs kafesi üzerinde yaptığı o kayma ve dönme hareketinden geliyor. İnanılmaz bir koordinasyon.
Vay canına. Yani kürek kemiği sabit durmuyor, aktif olarak katılıyor harekete.
Aynen öyle.
İşte bu akıllıca ritim olmasa kolumuzu hem o kadar yükseğe kaldıramazdık hem de muhtemelen omuz ekleminde yapılar arasında sıkışmalar yaşardık. Hem hareket genişliği sağlıyor hem de eklemi koruyor yani.
Müthiş bir adaptasyon gerçekten. Peki omuz bu kadar geniş bir hareket alanı sunarken dirsek ne yapıyor bu sırada? Onun rolü ne bu sistemde?
Dirsek daha çok bir menteşe gibi aslında. Ana görevi kolu bükmek, fleksiyon ve düzleştirmek, ekstansiyon. Ama orada da ilginç bir detay var. Kaynaklarda geçen taşıma açısı, valgus açısı da deniyor.
Taşıma açısı.
Evet, şöyle fark etmişsinizdir belki, anatomik duruşta yani kollarımız yanlarda, avuç içlerimiz öne bakarken ön kolumuz tam dümdüz inmez. Hafifçe dışa doğru bir açı yapar.
Ha evet, doğru.
İşte bu açı erkeklerde genelde 10-15 derece, kadınlarda ise biraz daha fazla 20-25 derece civarında oluyor. Bunun da bir sebebi var tabii.
Nedir sebebi?
Bu sayede kollarımızı sallarken veya bir şey taşırken ellerimiz doğrudan kalçamıza çarpmıyor, biraz daha dışarıda kalıyor. Daha fonksiyonel yani.
Çok mantıklı. Peki günlük hayatta ne kadar dirsek hareketi yetiyor bize?
Çoğu iş için dirseğimizi yaklaşık 100 ila 140 derece bükebilmek, bir de ön kolumuzu hani şu içe dışa döndürme hareketi var ya, pronasyon, supinasyon.
Evet.
Onu da yaklaşık 50 derece içe, 50 derece dışa yani toplamda 100 derece kadar yapabilmek yeterli oluyor. Kaslara gelirsek genelde biceps ön plandadır ama onun hemen altında biraz daha derinde brachialis kası var. İşte bu kas genelde göz ardı edilse de aslında dirseği en güçlü büken kasımızdır ve ön kolun pozisyonundan da pek etkilenmez.
Anladım. Dirsek daha çok kolun uzunluğunu ayarlayıp hedefe yönlendiriyor gibi. Peki gelelim el ve el bileğine. Kaynaklardaki o beyin haritası görseli çok çarpıcıydı. Elin beyinde temsil edildiği alan devasa.
Kesinlikle öyle. Bu da elin o inanılmaz hassasiyetini ve becerisini açıklıyor zaten. Beyindeki o geniş temsil alanıyla doğrudan ilişkili bu durum.
Bu durum kavrama yeteneğimizle nasıl bağlantılı peki? Kavrama deyince ne anlamalıyız?
Kavrama konusuna gelirsek, temel olarak iki ana türden bahsedebiliriz. Kaynaklarda da böyle geçiyor. Birincisi güçlü kavrama yani power grip.
Mesela çekiç tutmak gibi mi?
Aynen, çekiç tutmak, ağır bir çantayı taşımak gibi. Objeyi avuç içinde sıkıca sabitlediğimiz durumlar. Diğeri ise hassas kavrama yani precision grip.
O da iğne tutmak gibi ince işler için herhalde.
Kesinlikle. Orada objeyi daha çok parmak uçlarımızda kontrol ediyoruz. Yazı yazmak, düğme iliklemek gibi ince ayar gerektiren işlerde kullanıyoruz. Tabii hassas kavramanın da kendi içinde palmar, ucuca, lateral gibi farklı tipleri var.
Bu kavrama tipleriyle ilgili kaynaklarda özellikle dikkatinizi çeken, "Aa bak bu ilginçmiş" dediğiniz bir bilgi var mıydı?
Olmaz mı? Mesela şu detay çok ilginçti.
Bir nesneyi kavrarken her parmağımızın uyguladığı güç aynı değil.
Öyle mi? Ben eşit sanıyordum.
Değilmiş. Yapılan hesaplamalara göre orta parmak %33 ile en büyük katkıyı sağlıyor. Aslan payı onda.
Vay be.
Onu %28 ile yüzük parmağı, %24 ile işaret parmağı takip ediyor. En az katkı ise biraz şaşırtıcı ama %15 ile serçe parmaktan geliyor.
Serçe parmak %15 sadece. İlginç hakikaten.
Bir de şöyle bir eğilimden bahsediliyor. Hız ve ustalık gerektiren aletleri, mesela bir neşter gibi, daha çok elimizin baş parmak tarafıyla, yani radyal tarafıyla tutmaya meylediyoruz.
Hı hı.
Ama yavaşlık ve güç gerektiren aletleri, mesela bir penseyi sıkarken daha çok serçe parmak tarafını, yani ulnar tarafı kullanmaya eğilimliyiz. Belki de farkında bile olmadan yaptığımız bir şey bu.
Gerçekten inanılmaz bir sistem bu üst ekstremite. Omuzun o geniş hareket kabiliyeti, dirseğin ince ayar yeteneği ve elin bu akıl almaz hassasiyeti, hepsi birbiriyle mükemmel bir uyum içinde. Kaynakların üzerinden geçince bu bütünlük daha da netleşiyor.
Kesinlikle öyle. Ve bu bağlantıları, bu mekanizmaları anlamak sadece vay be ne güzel çalışıyor demekle kalmıyor, aynı zamanda günlük hayatımızda bir sorun olduğunda, mesela bir ağrı, bir hareket kısıtlılığı yaşadığımızda neyin yanlış gitmiş olabileceğine dair bize fikir veriyor.
Evet, daha bilinçli bakmamızı sağlıyor.
Aynen. İşte tüm bu bilgiler ışığında insan düşünmeden edemiyor. Madem her parmağın kavrama gücüne katkısı bu kadar farklı, hani dedik ya orta parmak %33, serçe parmak %15 gibi, acaba gündelik hayatta kullandığımız aletlerin, mesela bir tornavidanın, bir makasın ergonomik tasarımları,
Ya da rehabilitasyon programları belki.
kesinlikle, ya da bir el yaralanması sonrası uygulanan rehabilitasyon programları bu parmakların farklı katkı oranlarını daha iyi hesaba katacak şekilde daha da kişiselleştirilebilir, daha optimize edilebilir mi? Bu bence üzerinde düşünmeye değer bir soru.
Gerçekten üzerine kafa yormaya değer bir nokta bıraktınız ortaya. Bu keyifli ve aydınlatıcı sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.